Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
<laughs> Hadi başla.
<laughs> sizinle Rod oynayacağız arkadaşlar. Artık yeni bir seri yapacağız. Rod serisi 1'den 8'e kadar artık Rod yayınlandığı için görüyorsunuz. Yani bunu oynamak istedik.
Gerçekten oynayalım ya, ne olacak şöyle bir
90 lan.
<laughs> Google istiyor arkadaşlar.
Aga be. Şöyle bir durduralım.
Tamam kardeşim. Arkadaşlar durduramıyoruz oyun.
Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Başlayabiliriz.
Evet, Samet patates kızartması yiyor. Şunu alalım. İsmimiz ne olsun ismimiz?
Kanalımızın ismini koyalım bence.
Bence de biz kanalımız çok önemli.
Gamers Korku Seansı. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Aralarında boşluk olmayacakmış, özür dilerim.
Hayır. Hadi. Oldu mu?
Evet oldu. Başlıyorum. Dur lan.
Oğlum ayarlamadık.
Ayarlamayı unuttuk arkadaşlar, özür dileriz. Kapatalım. Evet şimdi çıktık.
Evet arkadaşlar, çıktık.
Bir ayarlama, ne ayarlama yapalım?
Normalde oynayalım.
Biz hangi modda oynuyorduk şu anda?
Oğlum lan.
Burası değil.
Ayarlar gitti mi yoksa?
Tamam. English mi?
Yo, oyuna başlama ayarları yok mu ya?
Nereden başlıyoruz bu arada?
Granny 3 geldi. Ay ne Granny 3 diyorum, pardon.
Ha bak buradaymış normalde.
Bunun üçüncü şeyi geldi mi?
Ne?
Bak şurada.
Hatırlamıyorum ama yok, hayır.
Bak bak şurada Ice Scream 2.
O 3 gelecekmiş. Yani bir de normal modda başlayalım arkadaşlar.
Bence de.
Şöyle.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Evet şu anda anam.
Oğlum grafiklere ne olmuş lan?
Bu arada grafikler çok büyümüş arkadaşlar, özür dileriz ama düşük ayarlar almamız lazım.
Arkadaşlar grafikler
Kasmasın.
bence de.
Neyse hepsini kapatalım. Tablet tabii kırık olduğu için kasıyor.
Aynen, tam basmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin bir. Biraz açalım.
Aç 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 aç.
Yoksa hiçbir pok görmüyorum.
Şimdi hangisini alacağız? Sapan vardı. Yani rope.
Ne yapacağız burada? Ha evet, aşağı iniyoruz.
Aşağı iniyorum. Oğlum Rod 2'de de böyle ama Rod 3
Burada ne yapıyorduk? Aha o ne?
bu ne lan? Ha, Kepler'ın parası.
Kepler'ın. Ne güzel okuyorsun <laughs> kanka.
Kepler'ınız.
Burada ne yapıyorduk biz? Ha şey düşürmesi.
Bir yerlere gidiyorduk. I can see you.
Oğlum yürüyemiyorum.
Saklandı.
Oğlum tablet çok kırık oldu arkadaşlar. Siz destek olursanız tabletimizi yenileyeceğiz.
Tableti <laughs> ha, bu tableti resmini atalım. Orada bir gösterelim arkadaşlar tableti.
Bence de.
<laughs> Ne oluyor? Bak gölge mölge var kanka.
Harbi o gölgeler geldi.
Önceden böyle bir şey yoktu.
Yani oyun bayağı yenilendi arkadaşlar.
Rod'un klasik şarkısı arkadaşlar. Çok güzel şarkı.
Acaba Rod 1 nasıldı ya? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz?
Kapıyı kapatalım hocam. Ne yapacağız?
Bir şey diyor.
Ha, şuna basacakmışız.
Map. Kafeterya.
Kafeteryaya gidiyoruz şimdi.
Ya oyun bizi yönlendirebiliyor yani.
Kafeterya. Ha, oradan şey istiyorsun yani.
Aynen. Ve artık yeni skinler de alabiliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şurada kırık yere bakıyorum da tabletin içini görüyorum resmen.
Tablet.
Karşıya size atalım şu resmi. Gösterelim.
Bence de.
Bence de editlerden yapabilirsen Samet yaparsın, resmini atarsın.
Hakkını verdim tablete.
Ne diyor? Burada bir yer. Ha, burada görmedim ama o kadar karanlık gözüküyor ki şurası.
Ha, çöpleri şey yapacağız değil mi?
Bu yardım ediyor şu anda, o yüzden kullanabiliriz.
Para.
Süremiz varmış orada, görüyorsun.
Ya ne bu süre yani?
Kapanmak galiba, öyle biliyorum.
Her şey de var, görünmezlik de var bizde.
Playhouse'a niye gidiyorduk? Ha, bu silah ne alıyorduk silahlı galiba.
Ha, kutunun içinden.
33 saniye arkadaşlar. Şurada değil mi o?
Ne oluyor 33 saniye sonra?
Kapanıyor galiba şu, baksana kırmızı oldu. Kapanma çağına girdi. Rod abimiz orada.
Ha, bize yardım.
Bir anda görünmez mi?
Aa, değişmemiş lan. Aç, aç, aç. Acaba Gamers Türk'ün videosu şey gelir mi? Yoksa sadece Gamers Türk'e özel mi?
Ha, biraz kısalım da. Hafif. Çok ses gelmesin.
Bence de.
Ne yapacaktık? Ha, buraya koyamıyor mu? Ha, buraya koyacağız. Karıştırdık arkadaşlar.
Ne geldi? Silah.
<laughs>
Bu ne işimize yarayacak?
Bunu kafasına atacağız bunu arkadaşlar.
At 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 at.
Oo, bayılacak mı?
Sinirlendi.
Bir dakika.
İyi ne?
Kapı açılmıyor arkadaşlar. Niye? Elimizde eşya vardı galiba.
Açılmıyor lan. <coughs> Oyun bozuldu.
Abi bu kapı nasıl açılıyor?
Arka tarafta. Orada da yer.
Bir şunu şey yapalım. Bu arabaya ne yapıyorduk bununla ya?
Buradaki işlerimizi bitirelim de. Şey var burada, park yerine git, orada bir tane kaybolan adamın ceketinin içinde şey var.
Ama onu açmak için o kapıyı açmamız lazım da. O bölgenin kırmamız lazım.
Ha.
Yanlışlıkla attım.
Allah'ım.
Bir mermimiz kaldı. İdareli kullanmamız lazım. Zaten bir hakkımız var.
Bir mermiyi ikiye mi böleceğiz? Nasıl idare kullanalım ki?
Yani.
<laughs> Bizim Türkçe.
Şöyle Kerem'in ağzına verelim. Şaka yaptım.
<laughs>
<laughs> Devam et Kerem.
Oo.
Lan arkadaşlar biz bu seriyi fullleyeceğiz. O yüzden destek olmayı unutmayın. Yani ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok algoritma da artıyoruz. <laughs> Yani şimdi izlenimlere göre çok düşüyoruz.
<laughs>
O yüzden yani destek olmayı unutmayın.
İnşallah olursunuz.
Oğlum öleceksin.
Abi burayı nasıl açacağız?
Yeni oyun mu çıkartacak ya? Her yerde poster var.
Ne posteri?
Şu yeni bir oyun posteri. Lan bug'a girdi.
Bakalım oyunda. Bakalım girdi. Oo.
Horror Health. Bence olabilir. Zaten Games Türk'ün de videosunda öyle teoriler vardı.
Gamers Türkiye etiketlesene kanka videoya. <laughs>
Belki bakar yani.
Yani sevgim, çok severiz kendisine.
Şimdi nereye gideceğiz ya?
Küçük yaştan beri izleriz. Aha hani bozulmuştu bu?
Çıktı ya. Lan.
Lan.
Fake atıyor. Arkadaşlar bugün içerisinde Granny 1 videosu da gelecek. Aynısı gibi Granny'de de seri yapacağız. O yüzden destek olmayı unutmayın.
Ayrıca Extreme'de de bitirmeye çalışacağız.
Evet. Yani ne kadar beğeni gelirse bilgisayardan bitirmeye çalışacağız.
<laughs> Bilgisayarımız varsa. Allah'ın izniyle her şeyi halledeceğiz.
Ya açılmıyor.
Ama bu
İlk başka bir yere gidelim, ondan sonra açılacak muhtemelen.
açılmıyor. Tamam, başka işlerle uğraşalım değil mi? Mal gibi niye uğraşıyoruz, vakit kaybı.
Bence de.
8 dakika olmuş. Biz nasıl uzun video yapmadan bitireceğiz? Tabletin alanı var mı o kadar? Video yapmaya.
Vardır ya.
Vardır inşallah. Yoksa
Sen onu bunu boş ver de al ağzına.
<laughs> patates yiyoruz.
Kerem Pat. Garibanız. Şimdi nereye gidiyorsun? Ha burası şey yeri.
Evet şimdi burada bir şey yapıyorduk ya. Şurayı mı atıyorduk?
Ha buraya silah nerede?
<laughs> Elimizde
Vur bakayım.
tutturamazsak elveda.
Zaten bir top gitti Kerem yüzünden.
<laughs> Bir top da roda harcadık.
Hı.
Aha yaptık lan. Buraya benzin mi lazımdı ya?
Aynen. Benzin bidonu alma var, orada bidon var.
Nerede bidon?
Orada. Olması lazım burada bidonun. Biz bidon nereden buluyoruz?
Biz bidonu şeyden bulmuyor muyduk ya?
Şeyden buluyoruz. Sirkten buluyoruz. Yok, sirk yok bunda değil mi?
Sirk mi?
İkinci bölümde o.
<laughs> Evet, karıştırdık.
Yani Rod'un en bilinen oyunu Rod 2 bu arada yani.
Gerçekten oğlum, hatırlıyor musun be? Rod'u biz şeyde oynadık.
Yani bu daha küçük bunun map'i. Diğerinin map'i daha büyük değil mi?
Hatırlıyor musun? Rod 3'ü bir kuzenin <clears throat> telefonundan bitirmeye çalışıyorduk.
Al bakayım. Kerem patates yemeyi çok sever.
<laughs>
Buradan şimdi ne yapıyoruz? Şunun altında bir şey mi var ya?
Hı. Ama ne olduğunu hatırlamıyorum.
Arkadaşlar oyunda aklımıza takılan şeylerden birisi oyunun grafiğinin çok yükselmesi. Mesela eskiden böyle değildi yani, değil mi?
Evet, eskiden bayağı düşük ve ama en azından grafiği yükseltmesi bence daha kötü ya.
Yani sarıyordu. Aynen. Ama oyunun havası kaçıyor. Mesela eskiden o kırık tabletlerle ne oynardık orada arkadaşlar?
Aga be, şimdi de kırık ama biraz daha iyi en azından.
Biz Samsung Galaxy 3'le oynuyorduk.
Ama yine kasma var. Oo, Rod burada.
Al Kerem. Kerem'in ağzına vermeyi çok seviyorum patates.
<laughs>
Acaba kazanabileceğiz mi arkadaşlar? Kazanamadığımız videolarda bir sonraki videoda net kazanma şey olacak yani.
Ya her gün öyle diyoruz ama bir türlü kazanamadık kanka.
Yani Rod kaç senedir oynamıyoruz değil mi yani? Unuttuk oyunu. Oyuna neler neler.
Bayağı. Ben bir Gamers Türk'ten izledim o kadar.
Aynen yani Gamers Türk zaten olmasa biz ne yapacağız?
Ben bütün oyunları Gamers Türk zaten öğrendim. Sayesinde öğrendim yani. Yoksa Granny falan hiç bilmezdim.
Yani. Al bakayım Kerem.
Aho.
Hayır. Oysak cici. Rod.
Falan yeter daha alın.
İzleyeceksin. Evet arkadaşlar. Oyunu hatırlamadığımız için. Oh!
No.
Hayır.
Hayır.
Oyunda kaç hak var bu arada?
Vay be 3. Ne oluyor?
Dolaba atmış bize.
<laughs> Niye dolaba atıyor bizi?
Şerefsiz da.
Aha.
Ne? Hı.
Aha. Free Invisible verdi bana.
Görünmez.
Görünmezlik 120 saniye.
Arkadaşlar ben Kerem şimdi oynuyor arkadaşlar, ben su içip geliyorum.
Tamam sen git. Evet, şimdi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok yani.
Ne? Ben geldim içeri. Kanka burada mı oynasak ya? Orası çok ışıklı, göremiyorum hiçbir şey.
Tamam. Burada oynayalım.
Oğlum ekran direkt kendisi ışığı kapandı lan. Otomatik ışık mı açık bunda?
Aynen.
Aa bak çok net görüyorum şu anda da.
Tamam gel.
Oyunu bayağı unuttuk bu arada. Teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Şükür Allah'a.
Şükür Allah. Samet o kadar çok yedik, ikinci tab bardağını içiyor. Bak orada ışık vardı ya, şunu daha net görüyorum ve daha kaliteli hissettiriyor burada.
Bu bir şey yok zaten. Ya sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada daha iyi görebiliyoruz. Mutfaktayız. Yani
Ben oyunu çözemedim çünkü arabanın benzini yok.
benzin yeri başka yerlere gidelim.
En kötü olay bu. Ha bu niye açılmıyor? Acaba bir şey mi yanlış biliyorum?
Bence de bir şey. Kapısında bir şey mi var bunun? Dokun.
Acaba mermi mi vuracağız buraya?
Bence de. Bir şey yapmamız lazım.
Ama silahın mermisi yok maalesef.
Şuraya git, bir anahtar al şuradan.
<clears throat> Nereden anahtar aldın?
Şurada şurada. Geri dön. Gir şuranın içine. Rod
Hayır bu alandaydı o ceketlik şey.
Tabi burada burada kanka, burada iyi. Hatırlıyorum lan, şuranın içine şuradan gir.
Yok kanka, buraya ben girdim zaten.
Nasıl girdin ya?
Ceket hub'ı kırıp da geçiyorduk da.
Ha. <clears throat> Onu nasıl?
Oo, görünmezlik bitti. Şöyle yapalım, biz bir şey alalım.
Hayır.
Şuranın yağını alalım gidip.
Harbi.
Kafeteryadan. Bir işe yarayalım değil mi? Boş boş gezmeyelim haritada.
Bence de.
Namaza yetişelim, o yüzden biraz daha hızlı olmaya çalışıyoruz.
Kafeterya. Evet arkadaşlar.
Namaza kaç dakika kalmış? Oo, namaza bayağı az kalmış ha. Kaçta okunuyor ya namaz?
İnşallah bitiririz.
İnşallah bitiririz bence de. Belki de buradadır belki de benzin.
Bence de.
Boşuna mı?
Burada çöpleri karıştıralım hadi.
Çöpleri karıştırdık ya.
Hayır, hepsi değil. Bir tane aldın mı içinden?
Evet. Kanka silahı aldık ya sen.
Ha.
Bayağı eskide kaldın galiba. Pink var sende.
Hı. Burada bir şey yok.
<laughs>
Bura mutfak. Şuradan içeri gir.
Da izin vermiyor içeri girmemize.
Locket. Şu kutuları aç.
Şey de yok ki. Kutular açılmıyor.
Burada daha işimiz yok mu yani? Gir şuranın içine gir. Şuradan.
Acaba burada mı bakalım da.
Key card lazım bize.
Key kartı başka yerden alıyoruz.
Key card.
Bize yağ lazım ya, nerede?
Ya burada değil bir tane başka.
Yağ burada çıkıyor normalde. Abi niye güncellediler onu ya? Acaba eski sürümünü mi indirsek?
Ya.
Böyle bir şey.
Nasıl indireceğiz?
Ne bileyim, Happy Mod falan kullansak.
Bilmiyorum ki. Evet. Bulamıyoruz arkadaşlar. Hatırlamıyoruz oyunu. Nedense. O yüzden yani bir araştıralım yine ya. Buluruz belki. Şurada bir yerde atlama yeri vardı. Hatırlayın.
Oo.
O buraya ne olmuş lan?
Tamam görsün, biz oradan atlayalım o zaman.
Görmedi.
Kör o zaman.
Burada da çok iyi fake yerleri yapmışlar diyecektim. Hayır. Uy, son anda.
Oo. Rod görmeden şöyle yapalım.
Kafaya bak.
Buraları araştıralım ya. Şöyle saklanabiliyoruz.
Biz niye çöpe giriyoruz ki? Nasıl satayım?
Ya çok pis mesela. Şu alınıyor mu?
Arkadaşlar.
Alınmıyor. Birinci oyunda sanki yok, o ikinci oyundaydı. Buralara giriliyordu ama girilmiyor şimdi.
Harbi niye girmiyor?
Şuraya
Buradan gir. <laughs> Öyle bir gidiyor ki Rod.
<laughs> çok güzel giriyor bence de. Saklanma alanı.
Saklan.
Saklan saklan.
Hayır.
Tamam görmez görmez. Ne yapıyor lan?
Ne oluyor lan? Rod bozuldu arkadaşlar. Cihazı.
Oyunu baga sokmayı başarım mı aldık yoksa?
Harbi.
<laughs> Tamam o gitsin, biz buraları bir araştıralım. Oo!
Oğlum.
Ne? Arkadaşlar olan işi görüyor musun?
<laughs> Hayır. Arkadaşlar son day büyüklendi. Bir malzeme yok mu? Atalım camı kıralım şunu.
Oha, bununla.
Evet.
Kapı açılıyor diye. O kadar açılmıyormuş. Oo ne güzel kırdık lan.
Ne güzel kırdık.
Ah, hayır.
Oo! Oha!
Ah.
İşe bak.
Ne oluyor şimdi? Aa, atabiliyoruz. Açıldı lan. Aa, bir hakkımız daha varmış.
Lan.
Allah'tan bir hakkımız daha varmış.
Ama çok saçma öldük ya gerçekten.
Ya kanka nasıl öldüm? Hiç düşünmedim vallahi öyle bir şey olacağını.
Bas çık üstüne. Hayır.
Kanka ne yapacağız şimdi? Levye mi ne bulacaktık?
Şu kenarlara bak, var büyük ihtimalle levye.
Şuradan içine çıkacak.
Açılmıyor ki bunlar.
Bak işte açılıyor. Ha, açılmıyormuş hiç. Bak bak, iyi bak. Nasıl çıkacağız daha? Heh. Lan. Crowbar.
Ha, buradaymış ha. Biz bunu açarak daha kötü hale getirmiş.
Her oyundaki crowbar bu.
Ne ya?
Nail yazıyor.
Bir Granny de yok. Crowbar. Hammer var.
Arkadaşlar.
Gördün mü nasıl kaçtı?
Arkadaşlar bu videoyu demeyelim de yani.
20 ya da 15 beğeni.
Yani bu videodan sonra arkadaşlar yani iyi beğeni gelirse kaç zaman sonra Meremiyat oynayacağız arkadaşlar.
Ha. Gerçekten Meremiyat güzel oyun ha.
Yani kaç zamandır oynamıyorduk arkadaşlar. Ne unuttum ben oyunu, hiç hatırlamıyorum.
Ezan okunuyor arkadaşlar.
Allah Celle Celaluhu.
Allah. Yetişemedik lan camiye.
Yapacak bir şey yok. Kendimiz kılarız evde. Hayır. Geliyor. Oğlum ölürsek bitti. Hayır.
Hayır. Hayır.
Acaba game over aynı mı yine yoksa? Son. Lan fabrikaya götürdü bizi. Bunun ne alaka? Lan crowbar.
Bizim bu eşyalar niye orada yoksa?
Hatırlıyor musun?
Aa. Aga be.
Zaten
Bence Rod 3 oynamaya başlayalım. Çünkü yeni gelen kaliteliler şey bozmuş oyunu.
ben oynayalım.
3 mü oynayalım lan bir dahaki videolarda?
Ben
Oo.
Biz de buradayız.
Donmuşuz galiba biz de öyle.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı.
Aga be.
Yapamadık arkadaşlar.
Yapamadık maalesef.
Kaç zaman sonra oynamak yani. Yani bu videoya iyi bir like, izlenim gelirse, abone olursanız arkadaşlar bu serinin devamı gelecek.
Evet arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.